Hubble teleskobunun varisi James Webb. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz doksan yılında yörüngeye fırlatılan Hubble teleskobu bugüne kadar Big Bang'in kanıtları, kara delikler, evrenin genişleme hızı gibi çok önemli bilimsel bulgular sundu. Ancak artık ömrünün sonuna yaklaşıyor. Bilim insanları ise Hubble'ın yerini alacak James Webb teleskobunu tamamlamak üzereler. James Webb teleskobunun özelliklerine geçmeden önce emektar Hubble teleskobunun bugüne kadar neleri keşfettiğini kısaca izleyelim. Hubble teleskobu yirmi dört Nisan bin dokuz yüz doksanda uzay mekiği Discovery ile altı yüz kilometre yükseklikteki dünya yörüngesine oturtuldu. O zamandan bu yana evren hakkında duraksız bilgi toplayan Hubble öyle güçlü ki Big Bang zamanından kalma görüntüleri bile tespit edebiliyor. Bu da milyarlarca yıl öncesini görebilmek, yani bir anlamda zaman yolculuğu yapabilmek anlamına geliyor. Hubble teleskobu bilim dünyasına evrenin tam yaşı, galaksilerin sayısı, çok uzak galaksilerden görüntüler ve kara deliklerin varlığı gibi çok önemli bilgiler sundu. Bunların en önemlisi de on üç nokta sekiz milyar yıl önce büyük patlama yani Big Bang ile evrenin yoktan var olduğu Hubble teleskobundan gelen verilerle ispatlanmış olmasıdır. yirmi beş yılını doldurmak üzere olan Hubble artık emekliye ayrılmaya hazır. Yerini ise genç James Webb teleskobu alacak. James Webb teleskobu dünyadan bir buçuk milyon kilometre, evet yanlış duymadınız, tam bir buçuk milyon kilometre uzaklıkta olacak. Bu da Hubble'ın göremeyeceği uzaklıklardan görüntü alabileceği anlamına geliyor. Bu yeni teleskop bize evrenin oluştuğu ilk an, yani büyük patlama hakkında çok daha detaylı bilgiler sunacak ve Hubble'ın görebildiğinden yüz kat daha karanlık nesneleri görebilecek. Ayrıca galaksilerin ilk oluşumu, yeni yıldızların doğduğu karanlık bulutlar hakkında da yepyeni malumatlar verecek. Peki Hubble'a ne olacak? Yeni bir onarım pek olası görünmüyor. Dolayısıyla emektar teleskop bir süre sonra yörüngeden çıkacak ve atmosferde yanacak. James Webb'in ise otuz Mart iki bin yirmi birde fırlatılması planlanıyor.
Bilim özellikle son yüz elli yılda çok büyük gelişmeler kaydetti. Birkaç yüzyıl öncesine kadar dünya düz sanılırken bugün evrenin başlangıcından kalma görüntülere ulaşabiliyoruz. Bu, yaratılışın detaylarını keşfetmemiz için bize büyük olanak sağlıyor.